Arkadaşlar, arkadaşlar selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün gene sizlere ilgili birkaç fikir vereceğim. En azından benim işte anlatıp da anlamayan arkadaşlar için detaylı bir video çekmek istedim. Ya açık konuşmak gerekirse ben dediğim gibi yani karşı karşıya değiliz arkadaşlar. Uzaklardayız. Ben telefonun arkasındayım. Siz diğer telefonun arkasındasınız. Yani birbirimize mesafe olarak uzağız. Yani birbirimizi anlamamız gerçekten bazen zor olabiliyor. Kimisi e, biraz daha dikkatlice dinliyor, anlıyor. Baştan sardırmadan. Kimisi ise anlamıyor. Şimdi o yüzden de sizlerden ricam videoyu sardırmadan <clears throat> dinlemeniz. Ayrıca sizlerden ricam da şudur arkadaşlar. E, görüp de beğenin e, ya da abone olmayan arkadaşlar da varsa abone kesinlikle ücretsizdir. Yani abone olursanız hem bizim kanalımız devam eder hem de insanlar bizden faydalanır. Arkadaşlarınızla ve kendinizle sayfanızda paylaşırsanız sevinirim. Sonuçta bizler e, insanların iyiliği için uğraşan e, kişileriz. Yani kalkıp art niyetimiz yok. Sizlere bahis satmıyoruz, kupon satmıyoruz vesaire vesaire. Bu arada e, konu açılmışken şunu da söylemek istiyorum. Bu aralarda işte kasa katlayan, işte bana da geçen bir tane e, Instagram'dan bir tane lavuk yazmış Totoş. E, yazdığı şey şu. E, neymiş? Kasa katlıyorum. İşte kasa katladığım için işte bilmem ne bin lira en az kasa vermem lazımmış. Onu yaklaşık yirmi dört saatte iki katı yapıp bana verecekmiş vesaire vesaire. Ya böyle gerizekalı totoşlara inanmayın. E, kesinlikle e, yani ben zaten yıllardır bu işi yapıyorum. Bu işin zaten garantisi olsa şu an o yani değil bu YouTube'la uğraşmak. Şu an herhalde şey e, gezegen kurmuştum yani. Yıllardır uğraşıyoruz yani böyle çok çok bu işten para kazanmak öyle kolay değil arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. O yüzden de kalkıp böyle gerizekalılar yok kasa katlıyorum bu işin sırrını çözdüm. İşte bilmem ne e, oran okuyucu var. Program satıyorum bilmem. Bunlara inanmayın arkadaşlar. Her neyse. Gelelim videomuza. Şimdi karşımızda iki tane takım var. Yani iki tane takımı da ben açık konuşmak gerekirse bilmiyorum. Araştırmadım ya da geçmişlerini bilmiyorum. Herhangi bir şekilde durumlarını tanımıyorum. Şimdi benim burada ilk önce bakacağım iş ne arkadaşlar? Attığı basket. Şimdi burada bölme, çarpma, işte bilmem ne falan kesinlikle ve kesinlikle yok. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ilk takımımız yani herhalde deplasman takımımız A Y K bin beş yüz altmış sekiz basket atmış. Bakın bin beş yüz altmış sekiz basket atmış. Şimdi yaklaşık on iki takım var. Bakın çok zor bir şey değil. on iki takımın atmış olduğu basketleri böyle gözden bir geçirin. bin beş yüz atan var. bin dört yüz elli yedi atan var. bin üç yüz on üç atan var. bin dört yüz seksen üç atan var. bin beş yüz elli bir, bin beş yüz elli altı, bin dört yüz doksan dokuz. Yani ortalama Atmış olduğu A Y K'nın rakiplerinden fazla ve gayet de başarılı bir şekilde basketleri var. Yani savunmasına da bakabilirsiniz ama benim e, burada savunmada çok çok e, önem vermiyorum bu taktikte. Tamamıyla atmış olduğu rakip. Şimdi A Y K gayetten başarılı. Özellikle gözümü gezdirdiğim zaman gözle görülür rakiplerinden ciddi bir şekilde fark var. Yani basket açısından fark var. Bu arada şunu da söyleyeyim. İlla şimdi bu A Y K son sırada da olmuş olmuş olsaydı, bu sayıyı atmış olsaydı ben gene e, ona göre değerlendirecektim. Ya sayıların, yani takımların ikinci sırada yok, birinci sırada yok, üçüncü sırada yok, sondan bilmem kaçıncı sırada. Bunlar bizim için bahane değil. Gelelim bunun e, yani karşılaşacağı takımı, yani ev sahibi. Ev sahibi bin beş yüz elli altı. Şimdi hesaplıyorum bin beş yüz elli altıyı. bin beş yüz elli beş atan var işte, az önce A Y K'ya baktık bin dört yüz, yani ortalamanın üstünde bir basket var. Yani benim burada mantıkmen alacağım iş üsttür arkadaşlar. Yani kaçtan açıldığı, baremin vesaire bilmem ne. Şimdi şunu da söyleyeyim. E, ben bir şeyleri sizlere anlatırken yüzde yüz kesin kazanç diye kesinlikle anlatmıyorum. Sizlere tavsiyem kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar bilinçli bahis almanız. Yani kalkıp ben burada sizlere bir şeyler anlatıyorum. E sizler de kalkıp da bana asla e, yani deneme kuponları yapın, kendinizi geliştirin vesaire vesaire. Kalkıp da kimseye bahane bulmayın. Yani anlatmak istediğim bunlar arkadaşlar. Şimdi size kalkıp da burada kupon açısından vermek istemiyorum. Yani soru işareti verdim. Zaten A Y K'ya da ben e, YouTube kanalında üst olarak değerlendirmiştim. Yani söyletmek, söylemek istediğim bunlar. Mesela bakalım diğer takımları da. Mesela Juventus e, ev sahibi e, iki bin iki yüz altmış sekiz tane basket atmış. Yani rakiplerine bakalım, böyle iki bin üç yüz yetmiş yedi yapan var. İşte iki bin, e, iki bin üç yüz yetmiş atmış bu arada, çok özür dilerim. iki bin altmış sekiz atan var. Yani ortalamanın yukarısında bir basket atmış. Yani fena sayılmayacaktır. Gelelim deplasmana. Deplasmanda ise iki bin yüz otuz beş sayı ortalaması var. iki bin yüz otuz beşe bakalım arkadaşlar. Yani diğer rakiplerinden tabii ki böyle benim az önceki ev sahibi gibi çok çok mükemmel durumda değil ama e, baktığın zaman da çok çok aşırı da kötü değil. Yani bunu bile üst, yani daha dikkatli bir şekilde değerlendirirse üst bile değerlendirilebilir arkadaşlar. Açılan bareme göre tabii değişir. Mesela yüz altmış dokuz açılmış. Mesela taraf bahisine bile gelmiş olsanız burada aklın yolu birdir. Mesela ev sahibinin açılan baremine göre burada değerlendirilebilir arkadaşlar. Ya da ilk yarı e, mesela bir bile değerlendirilebilir. Yani vesaire yani. Bu tarz şeyler bile olabilir arkadaşlar. Yani neyse, söyleyeceklerim bu kadar.
Umarım anlatabilmişimdir. Umarım anlayabilmişsinizdir. Yani anlatmak istediğim, rakiplerin üzerine ya da rakiplerinin ortalamasının biraz daha fazla olduğu zaman üste gitmeniz ya da alta geçeceğiniz zaman da atıyorum rakiplerin altında bir sayı atmışlarsa, iki takım da böyle gözlü gözlü bir fark varsa kesinlikle ve kesinlikle değerlendirebilirsiniz. Bu arada YouTube kanalımı takip edip gönderip beğenip ve paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle, kalın sağlıcakla.